Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SpawnerGGG, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta en iyi 16x 16 pack'ini göstereceğim sizlere dostlarım. Vallahi muhteşem, en iyi sizlere özel Bedwars pack'ı göstereceğim dostlarım. Hemen hızlı şekilde pack'ımı sizlere göstereyim. Pack bu dostlarım, 16x 16 pack ve FPS'yi de artırıyor dostlarım. Gayet muhteşem şekilde FPS'yi de artırıyor. Şöyle bir arkadaşlar buralara bir dalacağım. Geliyor mu aga? Tamam düşürdüm lan aga, ben orada çok aptallık ettim. Gayet aptallık ettim aga. Tamam düşürdüm ama hızlı şekilde kırabilir miyim? Tamam kırdım. Hoppa tamam, bu kısma geldim. Bu kısımdan da seni bir öldüreceğim aga. Hop öldürdüm bunda. Oh. Allah'ın ölüyorduk be. Hakikaten de ölüyorduk. Ana bak gitti taş kılıcı aldı ya. Ama bende de var, merak etme. Şimdi buradan zıplayacağım. Tamam öldürdüm. Şunu bir ye. Aa, koyamadım blok. Geldim aga. Düştüm mü? Tamam öldürdüm burada seni. Şimdi aga geçelim. Nerede aga? Şuradan gaplerimizi alacağım. Beyazlar kaldık lan tek. Tamam Veysel aga, hemen hızlı şekilde ortaya gitmem gerek. Çünkü arkadaş şimdi hızlı şekilde zümrütleri almıştır. Ya aga bak sen beni nasıl kırarsın ya? Zaten adamın deminden beri var benim belimi kırmakta. Ah kırdı, ne oldu şimdi? Evet kırdım. Şöyle hop. Öldü mü lan? Yok ölmedi. Tamam öldürdüm. Evet arkadaşlar bu beyazları da öldürdük. Geçelim ikinci pata. İkinci pattan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar ikinci pattan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca gidip şurada bir demirlerimizi toplayacağım. Ve direkt adama dalacağım. Parçadan konuşursak parç gayet ve gayet mükemmel bir parç. Eğer parçayı çok sevdiyseniz ise yorumlar kısmına bana yazabilirsiniz dostlarım. Eğer bu parçayı sıkıştırmamı da istiyorsanız arkadaşlar onu da yorumlar kısmına yazıp, yani yorumlar kısmına yazıp diyersiniz ki aga ben bu parçayı sıkıştırır mısın diye. Hemen zaten direkt anında sıkıştırırım. Yani hiç direkt hayır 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 demeyeceğim. Direkt lak diye sıkıştıracağım. Çünkü arkadaşlar sıkıştırmak o kadar çok fazla zor ki. Yani gayet bakın paçkı mesela paçta yarısı mesela paçta yarısı hata verebiliyor. Paçkın fotoğrafları yarısı hata verebiliyor. Ama ben onları hatalı olsa bile yine de sıkıştırıyorum zorlukla. Adam Tamam, düşürdük. Hemen bunu bir kır. Lan adam. Geldin mi aga? Gel bakayım. Şuradan. Yok aga, kesin öleceğim. Bak kesin ölmeyeceğim. <laughs> Oha, adama nasıl rekte attım ya. Neyse, şuradan bir gap alacağım. Blok alacağım ve adama direkt alacağım. Buradaki kim? Sarı. Sarılara bir gidelim. Sarılara giderken dostlarım sizlerden deli bir like istiyorum arkadaşlar. Hemen hemen like atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz dostlarım. Hemen burada bir gideceğim. Hop. Tamam, bu sarıları da öldürdük. Şimdi ne yapalım aga? Şurada sarılar var, yani yeşiller var. Yeşiller ölmüş. Yeşiller de öldü. Oha. Oha, geliyorlar. İnşallah tiyam değillerdir. Yok aga, tiyamlar. Kesin tiyamlar. Oha, ben ne diyeyim aga. Kesin bakın söylüyorum size arkadaşlar. Hemen Blue'lar nerede aga? Blue'lar. Bakın bak. Şuna bakar mısın dostlarım? Ya aga bakın böyle, bak böyle şeyler yapmayın ya. Ya TM niye oluyorsunuz ya? Bundan fotoğrafını çektim. Direkt banlayacağım lan size. Hakikaten siz ikinizi banlayacağım. Neyse arkadaşlar, geçelim 3. parta. 3. parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, sonuncu parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde direkt buradan demirlerimizi topladık ya. Şuradan direkt adama dalacağım. Hemen al aga buradaki tüm blokları. Bir tane daha alsaydım çok güzel olurdu. Neyse şöyle bir gideceğim aga. Şuradaki o gelmişsin aga. Oha, adam gör nereye çıkmış be. Gel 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 gel, hadi gel. Gel bakayım. Yukarı mı çıktın aga sen? Oha adam sen bir uç aga uç. Hop, tutundum, tamam. Şunu bir yiyeceğim. Şöyle tamam, mis. Güzel. Kırdım. Ya aga bak canım full olsaydı var kesin alırdım be. Hop gel bakayım aga sen. Tamam, öldürdüm bunda. Şunu bir ye, tamam mis. Güzel aga, güzel, nice nice nice. Şuradan hemen bakar mısın adam direkt bu da elmaslarını burada bırakmış. Çekip gitmiş aga.
Hop. Düştü mü? Düştü de öldü mü aga? Öldü öldü. Tamam. Oha, bundan da yeşil sırlar kırdı. Oha ya. Aha, bu da yukarıdan gitmek ister. Sen nereye gidiyorsun ha? Tamam, bu sarılar da öldü. Şimdi kimler kaldı? Redler. Ben neyse hızlı şekilde ortaya gitsem mi aga? Bakın bu blokla mı gideceğim? 3 blok 3 6. bloğum var lan. Sen bir direkt düş aga. Seni de bir öldürelim. Adam bakar mısın? Arkamdan gelmiş. Şuna bak. Hop, seni de bir öldüreceğim. Adamın çok fazla lagı var ya. Hop. Aga artık öldü. Artık sen de bir öldü. Tamam. Nice. Sürekli adam kaçtı ya. Neyse arkadaşlar, dilerseniz size videomuzu sonlandırırım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz dostlarım like atmayı, eğer bana destek olmak isterseniz de dostlarım kanalımıza abone olabilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bay bay.